İstanbul'da da yapın bir hasat e, gıda olarak geçiyor. Bir şirket yani.
Evet.
Şirket. İstanbul'da da e, kanıtlamışlar kendilerini. İspat çünkü şeyler isteniyor. E, bu işte tecrübeli olduğu yaptığına dair. Tabii ihale kanunu gereği olarak. Gebze'de de katılan olmadı zaten.
Evet.
Yani giren olmadı yani.
İşte Gebze'nin kaderi bu. Bakın yani Gebze'de e, bir şey ihale edersiniz, e, müteahhitlik karnesi, bir inşaat ihale edersiniz. Müteahhitlik karnesi olan arkadaş yok. Biz diyoruz ki bu işleri yapıyorsanız arkadaşlar gidin Bayındırlık Bakanlığı'nda müteahhitlik karnesi alın. Şartnameye mecbur koyacaksınız. Diyeceksiniz ki efendim B grubu müteahhitlik karnesi. Çünkü işin keşfi, özelliği şusu busu dolayısıyla onları e, e, yazmaya, şartnameye mecbursunuz. İlana yazmaya mecbursunuz. Mesela e, işin e, keşfi dolayısıyla A grubu karne gerekir. İşin keşfi dolayısıyla B grubu karne gerekir. İşin, işin keşfi dolayısıyla C grubu olur. İşin özelliği dolayısıyla G grubu karne gerekir. Ya bunlara gidin. E, Bayındırlık Bakanlığı'ndan karne komisyonu var. Oradan alın. Alınıyor. Yani çok da kolay alınıyor. Bakın ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gittim Bayındırlık Bakanlığı'ndan müteahhitlik karnesi aldım. üç yıllık mühendistim. üç milyonluk o zaman karne aldım. Hiçbir iş yapmamıştım. Ha, teknik eleman, mühendis olduğum için verdiler. Ama diğerlerine de iş bitirme belgesi alıyorsunuz yaptığınız işler resmi yerlerden. Onu götürüyorsunuz. O kadar sana Bayındırlık inceliyor, karne veriyor. O işte o üç milyonluk karne. Bugün üç milyona ne alınıyor? Pek bir şey <laughs> alınmıyor. Gömlek bile alınmıyor, kravat bile alınmıyor. Ha, or, orada bakın o karneyle ben bir milyon yedi yüz bin liralık bir okul lojmanları, e, tabii depo ve tuvaleti olmak üzere e, komple bir iş aldım. bir milyon yedi yüz bin lira. beş yüz bin liraya gittim şey aldım. Bir lojman inşaatı aldım. Yani buna benzer şeyler aldım, iş yaptım. beş yüz bin liraya şimdi beş tane ekmek alırsın. O zaman, o zaman bina yapıyordum.
Sayın Başkanım, ben biraz önce bu gecekondu mevzusunda tekrar İhlas Holding'in Başkanı Sayın Ender Ürün'e döneceğim de. Şimdi bu vatandaşımızın altmış metrekare bir gecekondusu var.
Evet.
yüz metrekare gecekondu daha yapma imkanına sahip.
Evet.
İstasyon Darıca yakasında kendi imkanlarıyla Sadar'da oturan binlerce vatandaşımız var.
Evet. Gebze'de de var.
Bunlardan bir tanesini görmeyip de buradaki vatandaşa yardım yapmasındaki en büyük hedefi siz misiniz?
Ona sormak lazım. Acaba bizi hedef mi seçti?
Şimdi şahsen ben yardımsever olsam bu adamın böyle bir imkanları var.
Evet. Evet.
Ama gerçekten Darıca yakasında oturan vatandaşlarımız kendi imkanlarıyla çadırda oturuyor.
Ya millet Darıca'ya yapmasın, şey yapsın, Gölcük'e gitsin, efendim Yalova'ya gitsin.
Hayır.
Adapazarı'na yapsın.
Ayrıca devletten yüz milyonluk kirayı da alma imkanını bulamamış.
Adapazarı. Evet.
Gerçekten böyle vatandaşlarımız var Darıca yakasında.
Valla bilemiyorum tabii.
O yorum.
Yorum size ait. Yorum halka ait. Bunu siz daha iyi görüyorsunuz, daha iyi düşünüyorsunuz. Olabilir belki de. Kendisine sormak lazım. Acaba hedef olarak bizi mi seçti? E, hedef olarak bizi seçtiyse demek ki bizde bir şeyler var ya.
Reklam size.
Ama zannetmiyorum.
Reklam
Başkanım iş verdiği söyleniyor.
Reklam.
Ömür boyu adamı bedavaya çalıştırıyor. Yani onların bir tek lira vermeleri mümkün değil karşılıksız. Adam içeri almışsa ömür boyu çalıştırıyor.
O da Arif Bey'in yorumu.
O da benim yorumum tabii.
O da sizin yorumunuz.
Bu arada basına da bir yorum yapmak vazifesi düşüyor. Yani sormak lazım. Herkes kaleminde. Böyle böyle bir durum varken niçin? Yani bu da benim yorumum.
Yok, fazla basın <laughs> basın fazla bu işi kale almadı ama bazı arkadaşlarımız işgüzarlığı oldu. Belki belki e, tecrübeli arkadaşlara danışmadan o haberleri hemen e, alelacele yazdılar. E, ama tekzipli olmayanları mahkemeye vereceğiz. Tabii onlar bazı haklarımız var. E, yapmazlarsa öyle yapacağız yani. Bunlar olsun ki bizim gelirlerimiz artsın.
Özelleştirmeler devam edecek mi?
E, gereken her alanda yapılacak.
Ve hangi alan?
Edecek.
Şimdi ekonomi açılırsa bu tıkanıklık devam etmeyecek. on yıllığına, on beş yıllığına, beş yıllığına veriyorsunuz.
İnşallah. Allah o gider.
Şimdi bunları yarın başınıza bela olur.
Yok, o başımıza bela olacak şeyleri yapmayız.
Diyorum.
Onların e, yönetmeliklerini, şartnamelerini, sözleşmelerini ona göre yapıyoruz.
İnşallah.
Yani idareyi e,
Yarın parayı bulduğunuz zaman dersiniz ki ya tüh vermeseydik. Bak şimdi paramız da var, bu işi yaparız.
yo, o şartnamede uygun. Onu istediğin zaman e, tek taraflı fesih var, bilmem nesi var, her şey var. Onları kitabına uydururuz.
Başka hangi alanlarda özelleştirmeyi düşünüyorsunuz? Otobüsü söylediniz.
Basını özelleştireceğiz.
Kendi Gürsel'i mi? Nerede?
<laughs>
Olabilir o.
Adana'da herhalde zabıta özelleştirmiş başkanım. Adana'da zabıtayı bile özelleştirmiş.
Yok şeyde Manisa'da Manisa'da zabıtayı da özelleştirmişler.
Manisa'da mı? Zabıta.
Her şeyi tabii her şeyi özelleştirdiler.
Başkan yardımcılıklarından başlayabilirsiniz. Evet.
Arif Bey'i mi?
Arif Bey kapıya yakın
Arif Bey'i mi özelleştirelim? Ya adamcağız emekli olacak. Bırak emekli olsun.
Emekli az kaldı zaten.
Ya kaç, kaç, ne kadar az?
Altı ay mı ne vardı ya?
Altı ay kalmış. Altı ayda müsaade eder mi?
İsteğe bağlı olsun.
Kış, kışta kıyamette bu adam <laughs> buradan dışarı atmayalım.
İsteğe bağlı olsun.
Evet.
Başkanım, e, sokak köpekleri konusunda bir çalışmanız var mı?
Buyurun. Evet, var, var efendim.
İstanbul'da
Onun için de veteriner müdürümüzü buraya çağırdık. Ee, tabii biz e, uygun bir ortamda uygun şeyleri yaparak e, bunları e, telef etmek istiyoruz ve öyle yapıyoruz. Veteriner müdürümüzün bir şey diyeceği varsa buyursun.
Siz söylediniz zaten, bizim çalışmalarımız var başkanım. Biz on ikiye kadar köpeklerimiz dışarıda. İki tane veteriner eşim arkadaşım.
Yani e, biz o işi
Veteriner müdürümüz şunu diyebiliyor mu? Bir yıl içinde Gebze'de başıboş köpek, kedi kalmayacak.
Nasıl
yok, onu kimse diyemez. Onu, onu diyemez.
Altı ayda.
Diyebilirse kendisi söylesin.
Şunu diyebilirim başkanım.
Ha.
Gebze İstanbul'dan çok daha problemliydi.
Evet.
Diğer yerlerden çok daha problemliydi. Ancak Gebze'de şu anda kuduz vakası yok.
Evet. Yani problemli olmasına rağmen e, yaptığımız işlemler neticesinde bu önlemleri alıyoruz. Yani halkımızın sağlığını.
Köpeklerimiz temiz köpekler.
Efendim?
Köpeklerimiz temiz köpekler. Yoksa bizim sokakta gezip
Yok, köpek köpektir. Köpek, yani köpek köpekliğini yapar ama ona sahip olmak lazım, eğitmek lazım.
Başkan e, itlaf mı edilecek yoksa değişik şekillerde mi?
Kısırlaştırma yoluna mı gidiyor?
Ne var?
Ya onları karıştırmayın arkadaşlar. Onları karıştırmayın. Yani arkadaşlar bakın, yani bizim hedefimiz insandır. Önce insan. Önce insanın sağlığı, önce insanın selameti, önce insanın mutluluğu. Yani e, önce insandır. Yani e, her şey insanlar için. Her şey insan, insanlar için. Yani gerekirse tabii bir köpek de öldürülebilir insan için.
Antrenman duymasın.
Ha, onu duyun. Yok.
Başkanım, bilgi açısından her cuma günü hükümet kaymakamlığının orada ücretsiz aşı kampanyası başlamış.
Ha. Evet, aşı da yapıyoruz. Yapıyoruz. Yani aşı da yapıyoruz. Yani bu kısırlaştırma meselesi nedir? O nasıl oluyor? Tabii biraz pahalı iş herhalde. Biraz da bu, bir de bu, bu da şey.
Mümkün olmayan bir iş Türkiye şartlarında.
Mesela arkadaşlar bakın, e, eskiden vardı. Yani makineler çıkmadan önce öküz kullanırdın, at kullanırdın değil mi? Çiftçilik yaparken, tarla sürerken, efendim, harman sürerken e, veya araba işte e, nakliye yaparken. Şimdi e, bu e, İneğin e, yavrusuna buzağı derler. Biraz büyüyünce dana olur.
Ne diyeyim dedim.
Biraz daha büyürse erkeğine tosun derler, dişisine düve derler.
Orada kalmış. Düve.
Bak hemşerilerim nasıl biliyor. <laughs> Ee, eğer tosunu kısırlaştırırsanız, iğdiş ederseniz o öküz olur. Eğer tosunu arabaya koşmaya kalkarsanız e, o zelve melve dayanmaz, değil mi? Bu ne boyunduruk dayanır, ne zelve dayanır, arabayı devirir. Onun için onu iğdiş ederler efendim. E, o zaman uslanır. Uslanır, fazla aşırı hareketler yapmaz. Onu e, işlerinizde kullanırsınız. Şimdi bu köpekleri hangi işte kullanacağız?
Soyu kesmek lazım.
Ne yapacağız? Yani bu ekmeği, o yemeği veya o eti onlara yedirmenin insanlarımız açken, aç insanlarımız varken, hani köpeklere yedirmenin eğer bir anlamı varsa oylama yapalım şurada. Evet diyenler parmağını kaldırsın. Hayır diyenler kaldırsın.
Siz siyasetçisiniz başkan, bu konuya girmeyin hele.
Aslında eski moda
Fazla girmeyin, boş ver.
Girmeyelim değil mi? Tamam, teşekkür ederim.
Başkanım Gebze Spor özelleştirecek misiniz?
Reha muhtarı falan yetkiye getirecekti
Efendim?
Gebze Spor özelleştirecek misiniz?
insanı ya. Başımıza iş almayalım.
Ekonomik bir darboğaz.
Hayır efendim, Gebze Spor e, belediyenin e, efendim bir birimi değildir.
Gebze Spor.
Bir unsuru, bir unsuru değildir.
Hani oraya da kaynak aktarmak, oraya da zaman ayırmak gerekiyor.
Gebze Spor Gebze'nin e, bir kulübüdür.
Konuyu değiştir.
E, Gebze'nin malıdır. Gebze halkının malıdır. Yani biz onlara ancak yürümesi için yardımcı oluyoruz. Özelleştirme falan olmaz.
Ben özelleştirme derken burada espri var ya, o anlamda söyledim.
Yok efendim, yok yok.
Anlaşıldı.
Yok, Gebze Spor iyiye gidiyor yalnız. Bakın <clears throat> hangi gazete burada güzel yazılar yazmış. Çok, çok. Çok güzel yazmış. Bu hakikaten güzel.
Altyapıyı değil, üst yapıyı değil o.
Altyapı işte alt, eğer temel sağlam olursa, temel sağlam olursa üstünü de güzel yaparsın. Ama temel çürük olursa ne kadar ağırlık bindirirsen o zaman çöker, altında da kalırsın.
Ben on yıldır Gebze Spor altyapısıyla ilgileniyorum da on yıldır altyapısı çok iyi ama <laughs> yukarıda bir şey yok yani.
Yok, çok iyi değil efendim, hayır.
Altyapı yok. on yıldır çok iyi.
Hayır, yeni yeni daha düzeldi. Yani yeni.
Türkiye Türkiye on altıncı on altıncı on altıncılığı var. Türkiye sekizinciliği var Gebze Spor altyapısının başkanım gençlerde.
Evet. Evet.
Ama o dönemlerde de yine başarısızlıklar var maalesef.
O işte yavaş yavaş merdivenleri bir bir çıkacaksınız. Birden çıkarsanız başınız dönüyor, küt diye aşağı düşüyorsunuz. Gebze Spor inşallah üst kademelere, ikinci lige, birinci Lige çıkacak ve çıktığı zaman da kalıcı olacak. Geri asansör takımı olmayacak, geri inmeyecek. Gebzeli çocuklara önem vereceğiz, kendi çocuklarımıza. Ee, onların istikbalini e, açacağız, önünü açacağız. Herkes bir yerlere gelecek. Yoksa işte falan yerde yetişmiş e, adamı getir, bir sürü para var, filan yerdekini getir. O da getiriyor, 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 seni kapının ağzında bırakıyor. Değil mi? Mesela geçen sene Engin'i aldık biz. Bayağı para verdik. Çok, çok iyi futbolcu.
Bayağı para verdiniz. Yani birinci ligde öyle para alınmıyordu <laughs> yani.
Değil mi? Çok iyi futbolcu.
yirmi milyar.
Ya değerdi ama ne oldu? Sonunda bir şey yapamadı. Veya başkaları alındı. Mesela Ali Tepeler alındı daha önce. Bir, bir şeyler alındı. Ama e, playoff'ta bıraktı, geri geldi. Onlar bilhassa bu geçen sene değil de bir önceki sene mutlaka bizim ikinci lige çıkmamız lazımdı playoff'tan. Ee, bu kaşarlanmış eski e, yani futbol oynamak, e, bir yerlere gitmekten ziyade parayı düşünen e, futbolcular da var. Ara sıra çıkıyor. E, bilhassa bunlar yaşlanmış insanlar oluyor. Gençler doğru çıkmıyor.
Ama siz transfer ediyorsunuz. Yaşlı futbolcuları da yine siz transfer ediyorsunuz.
Bizi hayır efendim, mesela o Ali'yi falan ben Yılmaz'ı ben almadım. Ama biz bizim için e, bir tecrübe. Bu tecrübe başka da yok herhalde. Ben teşekkür ediyorum. E, ayrıca bu toplantı biraz gecikti. O bakımdan da özür diliyoruz. Ayın onu ile on beşi arasında yapıyoruz. Şimdi ayın yirmi beşi. İnşallah bundan sonra öyle yanlışlıklar yapmayız. Yanlışlıklar değil, özür dilemeler. Devamlı bekleriz. Herkesi bekliyoruz.
Oldu başkanım. Sağ olun.
Ve e, şu anda e, beraber inşallah her zaman olduğu gibi bir çorba içeceğiz.